He.
Tüfek, biz niye video çekmiyoruz anasını s**eyim.
Niye
Çat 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 çat. Niye? Anne ultisi atacağım şimdi. Hazır mısın? Niye? Çıksın.
Şimdi şimdi. Ne oluyor? Direkt dans yapıyor. Bunu...
Lan bu nasıl bir şey olmuş ya böyle? <laughs> Bu ne ya? Bu ne Levent? Bu ne? Gel lan sen buraya. Dur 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 dur. Okey. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Fulle, fulle gazı. Allah bismillah.
Yok bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Norveç'in ne yaptığı belli değil. <laughs> Gelin tekrar, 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 tekrar yapalım.
Ya.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Abi drone saldırısı yiyorum ikide bir.
Ready, ready, saldırısı. Ready.
Ha, hadi hadi ver gazı.
Birini yolladım.
Nerede bu?
Hoppa.
Ya nasıl geliyor? Ben yerden vuruyorum.
Ona da geldi pat. Alın beyler tekrar uçakları.
Ya önce beni fırlat bu sefer ya.
Dümdüz ileri git. Yolladım seni Norveç.
Bak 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 bak.
Dümdüz git.
Ne oluyor lan?
Yolladık iki tane birden. Aşağıda evet.
Böyle.
Norveç geldi Norveç.
Oo!
El kuttafil. Anam vurdu.
I come from afar.
Bak
<laughs> Kendi kendine.
Norveç. Bunları yollayalım dur.
ben nasıl gideyim oğlum?
Al bunu. Diyor. Patladı lan. Fırlattım. Devam ediyor.
Yarışmacımız Yaşar.
Evet. Sıkmaya başladı. Atladı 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 atladı. Sing with me. Ah lan. Al bakalım beyler. Sen gözetlemek ister misin Norveç? Al bunu gözetle sen kullansın diye. Yolladık. Atla ona doğru. Saldır. Nerede olduğunu tespit et diye. Eğer saklanırsa farklı yerlere git. Onun asıl amacı U A V ama patlamıyor.
Mal.
Tüpek gel. That was your mission bro. That was your mission.
Ne yaptın oğlum sen bunu?
Yo benim.
Tamam dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz dümdüz.
Anladın mı?
Hemen hızlıca.
Ya atma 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 bomba atma atma.
V'ye basılı tut. V'ye basılı tut. V'ye basılı tut. Full throttle. V'ye basılı tut. Full throttle. Hazır mısın? Hazır, hazırım dediğim zaman katapultu E'ye bas.
Ya atamıyorum.
At. Fırlat. Bismillah.
Bence biriniz saldırı yapsın, biriniz de oyalasın beni. Ben size taktik <laughs> veriyorum.
Gelemiyor.
Hello merhaba.
Vurdum bu arada ama hiçbir s**k yaramadı.
Hiçbir s- yaramadı dediğine bak, öldü adam. Adam bıçak spamlıyor. Öldürdüm öldürdüm salak.
Ne yapıyor?
Dur
Gel
Bak bomba
şimdi
üç kişi
atıyor, al
olmaz.
gidelim mi?
işte.
Üç kişi gidelim mi? Üç kişi.
Ne yapıyor? Dur, ne yapıyor?
Beyler üç kişi gidelim mi?
Oo!
Yok dur daha şimdi değil.
Üç kişi gireceğiz.
Oo!
Öldürdüm. Geliyorum. Burada ne oluyor?
Norveç gel. Norveç gel. Norveç gel.
Nasıl?
Allahu Ekber.
Ya al işte, binanın üzerine saldıracaklar.
Pinat. Evet, tüfek gidiyordu. Mükemmel bir şekilde. Ve Allah yolluyoruz.
Ateşle.
Buradan geliyorsunuz da.
Bir tane daha.
Aha.
Ha ha ha. Neyiz oğlum biz? Bunun altına koyuyoruz. Evet, Norveç gidiyordu Norveç. Norveç gidiyordu. Mükemmel. Neyse yenisini koyalım, gel Norveç.
Dur. Yolla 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 yolla
Burada gel ne yap?
Yolla, yolladım.
yolla.
Norveç gidiyor Norveç. Binaların arkasından. Norveç. Köprüde. Norveç.
Bu ne amına?
Fırlatıyorum. Fırlatıyorum tüfek. Köprüde. Köprünün en köşesinde.
Ya Norveç ne at?
Git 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 git.
Keşke patlatacak yanımda ya. Kesin amına.
Köprünün en köşesine git, yeter o sana.
Yine sesi geldi. Ananı.
Ya ne güzel patlatmaya gidiyordu.
Ya kardeşim.
Biriniz U A V olsun, birimiz fırlatıcı olsun, birisi de patlatacak kişi olsun. Oha oha oha, bunu taşımaz bu arada o.
Suyun altına mı saklan?
Onu taşımaz onu bu arada bu.
Yo.
En şu tepeden pa-
Yerine de.
Aman koyayım ya. U A V ile. Ananı s**eyim.
O.
Hayır. Hayır. Patladı lan bu U A V, nasıl patlar? Cevabını söyler misin?
Ya.
Görünmez yapsana bunu. Hazır mısın? Ah. Peki yerini değiştirmiş. Neredeymiş? Yerin içine mi şey yapmış?
Suyun altında.
Lan oğlum amacın ne lan senin? Ya bu ne oğlum? Bu Pinat bu ne? Pinat bakar mısın bana? Anlaşıldı, hazır mısın?
Sanırım.
Ready. Cheer. Ananı. Kataputa E basıyorum.